Şu anda Diyarbakır Sur'a geldik. Ciğerci Zeki Usta'dayız.
Hadi bakalım. Ciğerlerimiz gelecek mi?
Hem ciğer sevmem hem salaş mekan sevmem ama burası için özellikle geldik. Bekliyoruz. Çok anlatıldı. İnşallah lezzetlidir.
Siparişimizi verdik. Birazdan gelecek.
Sülüklü Han'dayız. Kahvemiz geldi. Bol köpüklü köz, közde yapılmış. Çok güzel. Ağaca hayran kaldım. Sen ne diyorsun Miracığım burası için?
Mira?
Mira'nın şu anda ağzında lokum var.
Ha, lokum, lokum güzel mi Mira?
Yanında
Şurada mükemmel bir ağaç var. Me, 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 mekan çok kalabalık her zaman. Kalabalık zaten. Kahve <clears throat> söylüyorsanız biraz bekleyeceksiniz. Hadi afiyet olsun. Burası Hasanpaşa Hanı. Burada gördüğünüz gibi birçok kahvaltıcı var. Kahvaltıcılarıyla ünlü. Güzel, otantik bir mekan. Yani görmekte fayda var. Ağırlıklı olarak kahvaltı. Şu ortada şimdi kahve içebiliyorsunuz. Biz Sülüklü Han'da içtiğimiz için buraya gezme amaçlı geldik. Kahvaltımızı da yaptığımız için bugün burayı sadece gezip çıkacağız. Ama kahvaltıları çok ünlü. Burası Diyarbakır'ın Sur bölgesi. Diyarbakır'ın kalbi aslında burası. Ama Diyarbakır, yeni Diyarbakır ve eski Diyarbakır diye ayrılabilir. Burası çarşı aslında. Normalde Diyarbakır'ın çok modern bölgeleri var. Şimdi bir alışveriş yapmak için bir baharatçıya gidiyoruz. Oradan bir alışveriş yapacağız. Evet, şimdi nereye geldik Mira?
Bayraklı köy.
Yusuf'tayız.
Evet.
Ne alıyoruz buradan?
Ee, bir sürü şey.
Salça,
Ee, evet.
baharatlar.
Ben var tabii ki bir tane de başka bir yerden sabun aldım.
Şu, evet, şu yan taraftan da sabun aldık.
Evet, bakın.
Buranın salçası çok güzelmiş. Baharatları da, sumak olsun, her şey alınabiliyor. Arkadaşım tavsiye etti. Bakalım inşallah güzel çıkar.